Geçeriz oyuna. Ben bir V C gidip geliyorum. Videoyu duyuyorum zaten. Kulaklığım kablosuz. Haydi.
bir seksen beş boyum var.
Senin bir seksen beş boyun varsa
Geliyorum
yirmi yedi yaşındayım.
Benim iki metre boyum var.
Ve
Gözlerinde renk, her şeyini söyle. Bütün özelliklerini.
Ve bekarım.
Ne alaka abi şu anda? Eren biraz rahatsız ediyorlar dediler sadece. iki üç kişi yazdı ama bunu. Ya yalan söyleme oğlum.
Yemin ediyorum lan, manyak mısın sen?
Yemin hiçbir kıza yazmadı.
Hayır ya.
Niye yazsa tanımadı kız?
Hayat erkeğe yazdım.
<laughs> Erkekler de bana yazdı.
Oo.
Erkekler de ona mı yazmış?
Dijitalde canlı yayın izliyor musun hiç? Twitch olur, Instagram, YouTube. Niye kafası Diyormuş.
Pelin.
Pelin mi?
Pelin'i izliyorum Twitch'e.
Nadiren izliyorum. Ben çünkü gamer'ım abi. Ben açıp oyun oynuyorum yani. İzlemek beni sarmıyor çok.
Ya Instagram ve YouTube'da evet. TikTok yok zaten, kullanmıyorum. Başka nere? Ha, Twitch. Twitch arada bir.
İzliyorum.
Dijitalde ne demek anlamadım.
Dijital platformlarda.
Saniye tutuyorum. Kaç saniye
İzliyoruz ayol.
Açıkladım.
Anladım yahu.
Ne, ne izliyorsun mesela?
Bilmem, izlerim herhalde yani. <laughs> Ya tamam, izliyorumdur, izliyorumdur.
Konumuzu az, az çok anlamışsındır.
Geldim.
Canlı yayın izleyeceğiz.
Konumuz. Şimdi abi tabii konu canlı yayın olunca ister istemez bazı gaflar, fail'lar, geri döndürülemez sıkıntılar yaşanıyor.
Geldim.
Bugün seninle hem dijitalde hem de televizyonlarda yaşanan canlı yayın kazaları ve fail'larını izleyeceğiz.
Güzel.
Niye gülüyorsun lan?
Hiç aklıma bir şey geldi de.
Efe'yi de
Canlı yayın kazaları dün dün bir şeyler oldu ha. Dün çok değişik şeyler olmuş. Orayı kaçır ya, sabah altıda bir yayın muhabbetleri dönmüş var ya. Harbi çok değişik şeyler olmuş.
İzliyorum. Aklımda olmuş.
Kimi izliyorsun?
Efe'yi.
Soyadı ne?
Uygaç.
Peki izleyicileri olan ne diyor?
Dayı.
Tamam, göt oldum evet.
Lux
Ay saçını yakacak ya. Hii, alev aldı.
On dit que t'as une belle luxe, ça te fait... Oui.
Ay nasıl hissetmezsin, kafan yanıyor.
Oh merde! What the fuck? What the fuck? Je me suis cramé les cheveux.
Yandı gitti kül oldu. Ne kadar sakin karşıladı lan. Aha, ana!
Oğlum kızın saçı yandı lan.
Fuck! Oui.
Ay nasıl hisset?
Lux.
Ay saçını yakacak ya. Hii, alev aldı.
On dit que t'as une belle luxe, ça te fait... Oui.
Ay nasıl hissetmezsin, kafan yanıyor.
Oh merde! What the fuck? What the fuck?
O merde Fransızlarca bok mu demekti la?
Je me suis cramé les cheveux.
Yandı gitti kül oldu kız. Ne kadar sakin karşıladı lan. Aha, ana!
Her gün saçını yakıyor.
Ben, ben bir on dakika bağırdım anne kafam yanıyor.
İyi harbi ya, saç da yanık saç da kötü kokar ha.
Oh merde! What the fuck?
Bir şey diyeceğim.
Je me suis cramé les
Bu bana bir şey hatırlattı.
Ne
Bu bana bir şey hatırlattı. Ben bir arkadaşımla canlı yayın yaparken evi yaktı.
Oynuyormuş böyle çakmakla, bir anda alev almış.
Bak o sensin de sanki arkadaşım değil.
Vardı bir tane Çinli bir abi vardı, hatırlıyorsunuz mu? Adamın evi yanıyordu la.
Allah çarpsın ben değilim.
Vallahi çarpılırsın.
Yemin ediyorum ben değilim.
İki gözün tek göz
Sen üstündekini nereden aldın?
Aa. Bir şey olacak.
Kesin arkadan annesi falan çıplak mı geçecek lan?
Mor for helvede.
Aa.
Dedim ya, dedim ya, oha. Annesi falan çıplak mı geçecek lan?
Mor for helvede.
Aa.
Dedim ya, dedim ya, oha ya.
Mor for helvede. Du må da ikke gå på stream.
Kadın daha da geliyor bu arada.
Biraz fazla rahat değiller mi ya?
Harbiden.
Abi evet ya.
Bu Türkiye'de olsa mesela direkt yayın kapanır.
Annem iç çamaşırı arkadan geçiyor Türkiye'de.
Ve hala bir de kapının arkasından konuşma çabasına giriyor.
Bir de diş fırçalıyor ya. Diş fır diye dursana bunun önünde abicim. Millet etrafa akıtacaksın dişlerini fırçalarını.
Dişlerin fırçalarını mı?
Evet. <laughs> Dişlerin telleri düşemez mi abi?
Değişik la.
Every what? Holy shit.
Guys, wait a second. Wait a
Oh.
Ne lan, böcek mi var içinde?
Dur dur, ne oldu?
I'm kind of maybe I shouldn't eat this Chipotle.
Whoa.
I am. I've never seen this ever happen.
Kurt mu var?
What the
Oha, U S B mi çıktı içinden?
Oğlum işte bak, benim de hep aklıma bu böyle şeyler gelince geliyor. Benim profiterol almıştık küçükken. Ondan sonra zaten profiterolü çok nadir yedim. A- anca beş yılda bir falan. Profiterolün içinden çiğ kıyma çıkmıştı ya.
Ne alaka be?
Annem marketi basmıştı, ortalığı karıştırmıştı. Canım anam.
There's a mini H D M I in my Chipotle.
<laughs> Oha. Oha, ne alaka oğlum? Nasıl ya? Niye yani?
Oğlum yemeğin içinde böyle bir şey çıkabilir mi ya?
Ne yapıyorsun abi?
Evet.
Tesisatçıda mı yaptınız salatayı? Ne yaptınız ya?
There's a mini H D M I in my Chipotle.
Nasıl olabilir lan böyle bir şey?
Mini H D M I.
Midesine çip gönderiyorlardır belki. Bill Gates çipliyor herkesi.
Devam. Ha, şunların açıklamasını yapayım.
Bu şey mi lan? Kütüphanede mi ne oluyordu? Bomba şeyi atıyorlardı. Bu o muydu?
Şimdi bazı yayıncılar yanında bir hoparlör taşıyorlar. Tamam mı? Kablosuz hoparlör. Ve izleyiciler o kişilere bağış attığında bir tane ses kaydediyor.
Kofi, Ahmet'im, Kofi.
Yanında. Ve bağış gelince ses hoparlörden bağıra bağıra şey oluyor.
Aa! Bizde var mı böyle bir şey?
Bizde yok.
İyi ki yok.
Yurt dışında, aynen yurt dışında var.
İyi ki İyi ki yok.
Oradan iki tane video izleyeceğiz.
Adamı tutukluyorlardı ya. Ha bu o değilmiş.
Yeah. I can give you life advice, yo.
Attention bald white man in the back, this is for you. Bald white man. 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 Bald white man.
This is so rude. This is so rude.
Ne oluyor abi?
Oğlum bunu Türkiye'de yaptığını düşünsene. Türkiye'de var ya, bak maksimum iki dakika veriyorum. iki dakika içinde ya seni bıçaklatırlar, ya seni vurdururlar, ya da seni hapse tıkarlar. Üçünden biri. Üçünden biri bak. iki dakika, iki dakika.
Sesi,
Biliyorum, anladım onu ya.
Hiç osurmuyormuş gibi.
He, bu ses ne ya?
Ben yapmam. Aren yapar.
Bu bağışı yapan bu sesi nereden buldu? Daha çok merak ettim şu an. Kızın rezilliğinden.
Ben olsam ben de yaparım böyle
Atıyorum. yüz dolar. Aren.
Oo, oo üstüne atlar.
Diyorlar işte arkadaki kel adam falan diyor.
Tamam.
Kel adam geleceksin ağzını kıracak ondan sonra.
Yani yüz dolar versin kırsın, sıkıntı yok.
Bence Twitch buna izin vermemeli, biliyor musun?
Niye?
Bu tür platformlar buna izin vermemeli yani. Ya o sırada o ses kaydını yollayan kişi herhangi bir şey yollamış olabilir.
Evet,
evet işte oluyor zaten.
Oradaki insanların
adam hapse giriyor la. Ben izledim onu bak.
Zarar Falan filan neden olabilir?
Onu mu koymuşlar?
İlla böyle Kaosun yaşanması mı gerekiyor bunu önlemek?
Çok kötü bir şey. Yapmak var çok akıl dışı bir şey ya.
Şimdi bak, Zeki insanın hali bir başka. Şimdi dediğim tarzda video izleyeceğiz abi.
Abi bu çok kötü ya. Ben bunu biliyorum. Bu harbi çok kötü. Adamı kötülüyorlar.
Neresi burası? Hiç bilmediği bir yer mi?
Üniversite olabilir çok büyük ihtimalle.
Ne oluyor lan? Ayin mi yapıyorlar?
Attention.
Çok gergin.
Bu harbi çok kötü.
C four has been successfully activated. Bomb detonation countdown successfully started.
Sen ne diyorsun? Çok iyi.
Yaşamayı seviyorlar abi. Bir kere
Oğlum çok kötü ya.
Senin yaklaşık yirmi saniye önce depar yapman gerekiyordu.
Bak şimdi adamı nasıl tutuyorlar bak.
Yok ya. Yani buna, bunu kabul eden gerçek bomba patlatmayı da kabul eder bir noktadan sonra. Ruhunu şeytana satmış.
Evet arkadaşlar.
Adamı götürüyorlar baba.
Ya bu tamam şaka olmuş sonra kaka olmuş yani resmen
Harbiden bu arada ya. Şaka iyice kakaya dönmüş.
Evet. ya, Çünkü her şeyi çalabilir yani, anladın mı senin izleyicilerin orada?
Abi çok büyük kumar bu ya. Bu bu yapılmaz.
Ya orada birisi kalpten de gidebilirdi yani. Yaşlı biri olabilirdi.
Tabii canım. Üstüne kaçamıyor yani.
<laughs> Düşüyor düşüyor kafayı vuruyor.
Bu kurguymuş bu arada, adamın planıymış.
Lan bir şeyde kurgu olmasın lan.
Falan.
Şimdi videolarımıza devam edeceğiz ama şunu soracağım. Mesela metrodaki kızın yaşadığı şeyler bazıları için utanç verici olabilir ve asla yapmam diyecekleri tarz olabilir.
O yapılır ya. O şey ne kadar verdiğine bağlı. Yapılır yani.
Asla yapılmaz bu arada gerçekten. Bu parayla falan alakası yok. Bu yapılacak bir içerik yani, içerik bile değil yani.
Yapmayalım.
Yapmaz mısın?
Yok, yapamam.
Yani bin dolar veriyor, osuruk sesi abi.
Yapılmaz oğlum.
Yok.
Ya bıçaklanırsın ya öldürülürsün ya vurulursun ya hapse girersin.
Moruk yapamam yani.
Diye bir on bin dolar veriyor.
on bin dolara ben
İyi yayınlar, eyvallah kardeşim. Yarın turnuva var, o yüzden yayın olmayabilir. Yarın turnuvamız var da. Oğlum siyasi bir ses kaydı atar harbi patlarsın lan. <laughs> Yarın LoL turnuvamız olduğu için dünya turnuvasına katıldık. Yarın yayın olmaz arkadaşlar. Şampiyon hani finallere doğru yaklaştığımız zaman yayında oynarız.
Sese de gerek yok.
Hiç gerek
Turnuva yayınını biraz böyle hani biraz başarılı olalım, ondan sonra yaparız. Bak hemen on dokuz yazıyor, utanmazlar.
yok.
Ya sırf para kazanıyorsun diye bence her şeyi yapıyor olman da bir tık garip. Ya bir yandan yapana yapma diyemezsin ama kendine göre bir sınırın olmalı ya. Ya mesela topluma zarar verebilme potansiyelinden dolayı ben bunu yapmayı göze almazdım.
Evet.
Ortasındayım ya. Bence eğlenceli bir kısmı var. O riski alıp adrenalin yani. Düşünsene Amerika'da falan yapsan okey, Türkiye'de. <laughs> Düşünsene metroda benim şeyimden bıyıklı herife dikkat et falan diyorlar.
Harbi vururlar Türkiye'de ya.
Adam beni öldürecek mi? Tecavüz mü edecek?
Olacak belli
Zaten yani baktım diye de ben yani öylesine oturuyorum diye bile öldürebilirler ya beni. Türkiye'de yapılmaz.
Türkiye'de çok riskli. Şimdi Batuhan şöyle hemen yine sana bir e, bilgi vermek istiyorum.
Yapılmaz oğlum.
Tamam.
Çok yaşa.
Öksürdüm ya.
Twitch şu anda her ay yüz kırk milyon tekil izleyici ziyaretçisi alıyormuş. Bu sayı iki bin on beşte elli beş milyon kullanıcı imiş.
Evet ama gerçekten çok büyüdü
Neredeyse üç katına çıkmış. Anlık olarak ortalama yüz yirmi yedi bin canlı Twitch yayını yapılıyormuş. Twitch kullanıcılarının yüzde
yüz yirmi yedi bin canlı yayın yapılıyor.
altmış beşi erkek, yani kaçı kız bu durumda Melina?
Efendim duyma.
yüzde altmış beş erkekse kaçı kızdır?
kırk. kırk beş tamam, Allah Allah.
Şu an utanıyor musun? İkinci defadır hata yaptığın için.
E ne yapıyorsun ya?
Yüzden altmış beşi
Sen doğru cevabı.
Ben bu manzarayı görmek zorunda mıyım ya? Aren ya.
Diyemedi, otuz beş diyemedi.
Ya üf, iyi ki söyledin.
otuz beş.
Twitch kullanıcıların yüzde altmış beşi erkek, otuz beşi kadınmış. yüzde yetmiş üçü de otuz beş yaşın altında imiş. Aktif yayıncılarının toplam sayısı kaç biliyor musun? Tahmin et.
yüz elli bin falan.
Aktif yayıncılar sayısı bir milyon vardır ya. Yok lan ne bir milyonu? üç milyon vardır ya.
Mı?
Ne bileyim. on milyon var mıdır?
dokuz nokta iki milyon kişi.
Tamam, on milyon işte.
on milyon mu dedin sen?
Evet.
Ha, helal
Demek ki üç bin beş yüz kız var chatte. Neredesiniz? <laughs> Nerede? Nerede?
Kız ben on bin diye aklımda kalmış, evet. Nasıl biliyorsun yakınlaştı?
Okuduğunu anlamadım.
Hayır, senin dediğini anlamadım.
Oğlum on milyon yayıncı diyor la.
Şimdi Melina sen birazcık kulaklarını kapat. Biraz müstehcen konuşmalar geçecek.
What's the deal with the handcuffs, Kappa?
Ana!
What?
Wait, I thought you left those in the bedroom.
Oh my.
Bilerek yapmışlar ya. Bilerek yapmışlar.
Böyle bozmazsın kızı ya.
Bilmeyen izleyicilerimiz için ne oldu? Bir anlatır mısın?
Fanteziymiş aralarında ama kız bunu soracak kadar
Neymiş fantezi?
Yani bunu bilerek yapmışlar. Az önceki çocuk da kurgu, bu da kurgu. Bu bayağı P R çalışması.
<laughs> Olay bundan ibaret.
Evet. Aren ne oluyor şimdi?
Abi şey gibi bir şey. Benim şurada arkada şişme bir tane bebek duruyor. O chatten biri yazıyor. Şişme bebeğin orada ne işi var? Aa. Nerede ya? Nerede ya?
Burada? Sen daha hakimsin olaya.
Çok sakat var. Çok sakat var.
Çok sakat var.
Hayır.
Yani bir şey diyeceğim. Ben mesela yayın açarken bile bir etrafa bakarsın. Bir şey yaparsın. Yani arabada yayın açarken bir arkana dönüp bakarsın Johnny yani. Bu net kurgu.
Onu orada kullanıyorsa arabayı niye alıyorsun harbiden ya?
Herkesin hayatına kimse karışamaz. Öyle, öyle seviyorlarsa demek ki, öyle uygulama yapıyorlarsa demek ki.
Karışamaz.
Bak şey
saygı duyuyoruz babacım yani. Bizi kelepçelemedikleri sürece sorun yok ya. Ne yapıyorsun lan? Kelepçe çıkartacaksın değil mi? Al işte.
Biz de stüdyoda her zaman hazır bulunduruyoruz.
Oğlum, Sakla dedim sana.
Abicim ne bileyim konu gelince göstereyim dedim ya.
Şimdi değil. Hayır gösterme, ayıp.
Ha.
Bizim ayıbımız.
Tamam, video bitince o zaman onu kullanalım.
Biz şey yaparız, ben bağlayacağım onu.
Ha bir de arabanın
Bu vücut olarak Batuhan'a benzeyen bir arkadaşımız diyelim.
Çıtırdan.
Bu adam harbi deli ya.
Güzel, güzel öğün, gayet iyi öğün. Güzel. Yanında bir sebze.
Tamam, evet, makarna.
Makarna, tavuk.
Of çok tadı. Oha! Geri zekalı ya.
Maşallah dediğimiz üç gün yaşadı ya. Bisepsin çok kısa.
Bu ne abi şimdi? <laughs> Tövbe estağfurullah.
O Tyler One bir ara LoL'den banlıydı. Sonra tekrar aldılar değil mi? Adam direkt LoL'den banlıydı yani. Kişilik olarak, şahıs olarak banlıydı. Ka- şey hesap değil.
If you win this game, I'll donate ten thousand dollars.
It's a lot of pressure.
I wouldn't be able to do it.
Oh my god, Mister Beast!
If you win this game, I'll donate ten thousand dollars.
Oyun olayı da şu.
Hı.
Sana random bir Google Street görseli veriyor. Hı. Çevrene bakarak neresi olduğunu bulmaya çalışıyorsun.
Oha.
Evet.
Oh my god, ten thousand. Oh my god, but no, I suck at this game. I never ever ever win in this. Oh my god, am I actually here? This is like the easiest go of my life. It's a freaking tower in Japan.
Ne?
Adamın tavırları tam Can Karako değil mi bu arada? Bak bak.
Tipi de benziyor.
Falan böyle bak bak.
Wait, what?
Hakikaten.
It's a freaking tower in Japan.
Sen, oo, oo.
Oo.
Gerek yapmış oğlum bu da ya.
Wait, what? Oh
Ama Karako böyle cahil adam değil.
Yani ba- bazen böyle garip şeyler yapıyor. Hiç
Ama benim bildiğim Japonya'da da Eyfel Kulesi'ne benzeyen bir kule mi vardı? Öyle bir muhabbet vardı değil mi la?
Beklenmedik.
Yanlış mı hatırlıyorum?
Anda beklenmedik bilgiler.
Abi Bir dakika, kahretsin, Allah kahretsin. Ben bunu...
Abi nasıl Japonya ya?
Abi ben bunu bilirdim, tamam mı? Hani...
<laughs> Davranış olarak Karako'ya benziyor. Mesela Karako böyle Yapabilir gerçekten, anladın mı?
<laughs> Yapabilirdi. Gerçekten yapabilir diyeceğim böyle bir şeyi.
Bu gerçek mi ya?
Ankara'da da var abi.
Gerçek abi.
Eyfel Kulesi'ni görüyor.
Tower'ı Japan diyor.
Ve Japon...
Bilmiyorum nerede olduğunu da bir tane var diye biliyorum ya.
on bin dolar gitti yani. Hem rezil oldu hem on bin dolar
Oha hakikaten ya.
Abi on bin doları Adam versin bu görüntüyü ortadan kaldırsın bence abi.
Yuh ya.
Buraya Kordi'yi koymuşlar değil mi?
Babacım ne yap? Gözünü mü kaşıyor abi içeriden? Oo ye bir de anasını satayım. Ye ye oo süper. Afiyet olsun ya.
Am I actually on?
Midem bulandı anasını satayım.
Am I actually on?
on tabii on. Açtın kanalları, ne yapacaksın? Açtın kanalı.
<laughs> Açtın kanalları diye.
Nasıl fark etmez ya yayının açık olduğunu? Unuttum yani.
Bu arada abi şaka maka fark etmez hani değil, dikkat etmek lazım Johnny. Ben mesela bak kamerayı kapatırım, U S B'sini çekerim. Ondan sonra bilgisayarı kapatırım. Direkt operayı kapat, her şeyi kapatırım öyle. Yok dikkat edeceksin Johnny bunlara.
Şey ya.
Evet.
Bir klik anladın mı?
Bir klik Evet.
Yani?
Ben kapattıktan sonra tribe giriyorum. beş dakika hiçbir şey konuşmuyorum yani, anladın mı hani?
Abi bir üç dört dakika duracağım, bir etrafı kolaçan edeceksin, chat'i kolaçan edeceksin. Kalanına gireceğim, bakacaksın var mı bir şeyler.
Mallıyor insan çok.
Kasıtlı yapmış.
Nasıl kasıtlı ya?
Kasıtlı
Burnu karıştırıyor oğlum.
Yayını kapamayı unuttum, evden gittim üç saat Vıtıcın yayını verdim. Harbi mi lan? <laughs>
Ya şu kadarcık sokmuş parmağını. Çok da sokmamış. Öyle dalga geçtim beyne.
Sen Peki bu işin normali nedir şimdi üstadım? Sen ne kadar sokması lazım? Sen daha iyi biliyorsun.
Ya abi şu burnuna sokmak değildir yani. Bu kadar yapıyor abi herif. Bu şu, şu burnuna sokmak değil, kasıtlı.
Sen ne kadar sokuyorsun?
Fake reklamını yap. O videoyu koysun, internete düşsün, bir adı yayılsın falan filan diye kasıtlı yapmış.
İzliyoruz anladın mı ya?
He ya bize kadar geldi o video.
En kötüsü o.
Hayır ya.
Az siktir.
Abi hayır, ne alakası var?
Az siktir.
Duştan çıkmış ama kamera var şeyde.
Ay yuh artık ya. Ay inanmıyorum ya.
Bu, bu biraz sanki farkında gibi ya.
O koltuk altı nedir öyle ya? Vallahi çamaşır as yani. Böyle fön çek çamaşır as oraya.
Ama hiç kimse de uyarmıyor mu? Bir şey yazmıyorlar mı ya?
Nasıl görmez ki o adam onu la?
Böyle, böyle hata yapıyor olamazlar. Çünkü iki tane ekran oluyor. Ekranların bir tanesinde stream'in kendi
Olur abim olur, o onu anlayamazsın kral. Burada bir tane bak altta bir tane bir şey var, oradan anlayabiliyorsun bir tek. Orayı görmedikten sonra hiçbir şey anlamazsın. Şu an ben kapadım sanırım, belki kapanmaz yani. Olur böyle şeyler.
Yayınını izliyorsun lan.
So I have two different. Where did I put those anyway?
Ne bu? Digimon mu? Ne bu?
Hayır hayır hayır, onu yapmıyor değil mi?
So
Oo!
So
Oo! Oo!
Oh my god!
Saçı o kadar fazla ki.
Oh my god!
Yan yan hiçbir şey yani.
Yandı ve hiçbir şey değişmedi yani. Pokemon kartlarıyla
Berberlerde yapıyorlar ya, pat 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 hemen sıcak şeyle ateşle.
Videolarımıza devam edeceğiz tabii, daha çok fazla fail'larımız var.
Baboli geliyorum.
Fakat bir yayın sırasında hacı, başına asla ama asla gelmesini istemediğin şey nedir?
iki üç dakika geliyorum abi.
Evet, çıplak yakalanmak falan olabilir herhalde ama ben böyle bir şeyde çıplak yakalanıyor olsam bir iki hafta güler geçerim, bir daha da hatırlamam herhalde yani.
Fark etmeden ben de soyunsam falan çok kötü olur.
Fiyasko yani.
Çok kötü, çok kötü. Yani çünkü o
İğrenç bir şey bu arada.
Türkiye'de yıllarca konuşulur falan.
Evet yani onu söylemeye çalışıyorum. O anlıkla kalmaz, anladın mı?
Orada gerçekten hayatı rezil olur ya.
Screenshotlar alınır, bilmem ne her yere yayılır.
İzlediklerimizden de yola çıkabilirsin.
Nude. <laughs> En üç nokta zaten o yani daha da mahrem <laughs> daha da gösteremezsin.
Abi ben şeyden çok tırsabilirdim. Çocuk iş görüşmesinde bir anda abisi giriyor arkaya. Donuyla birlikte. Hatırladın mı?
Tamam.
O mesela çok şey. Kapatamamak. İlber Hoca da yapmıştı ya maşallah. Ne kadar güzel kız. O olabilir.
Seninle ne bileyim hiç düşünmedim ki ya. Ya en fazla işte yayını açık unutmak yani. Hep ona dikkat ederim. Başka da bir şey yaptığım yok. Ne yapacağız başka oğlum? Ne
Yani o soyunma işi hakikaten.
Veya şey de çok üzücü yani, arkada annesinin çıplak gelmesi falan yani.
Evet.
Evet, o çok kötü bir şey bu arada.
Evet,
Çok üzücü ya. Hadi sen kendini kurtarırsın bir şekilde de yani.
Annen yani.
Evet ya, çok fena.
Devam.
Bye bye.
Aa, tamam işte bunu hatırladım. Evet.
Bunu ben bilerek yapıyordum bu arada, hatırlıyor musunuz?
Toplantıdan çıkınca ben.
Burada bir şey var mı? Sıkıntı bir durum mı?
Bir var var. Yani baymış.
Evet.
Ya bayma değil, yorulmuştur olabilir ya.
Ne ya falan diyor yani hani.
Bir de şey böyle-
Söylemese de mimikten.
Ya bazen çünkü gerçekten insanların istemediği şeyler yaşanıyor. Hani artık kapadıktan sonra of bu niye yaşandı falan muhabbeti olabilir yani.
Güler yüzlü böyle herkes güler yüzlü davranıp da- Buyurun.
Evet, çok fake.
Çok rastlandı böyle bir şeye. Korona döneminde.
Rastlandı?
Bir iki kişi daha rastladı.
Covid döneminde
Evet, bir, bir iki kişi daha.
Kapattım zannedip.
Evet.
Evet, evet, evet.
evet,
İsim vermeyeyim şimdi.
Hayır bir de yani bu
Ver.
Vereyim mi?
Ver kim?
Şey, e, Yasak Elma'daki Biran Damla Yılmaz var ya.
Var ya,
Neyse insanlar anlar, tanır.
Var ya Eren. Nasıl bilmiyorsun ya bir
Bir anda tek kişi mi bunlar?
Biran Damla iki isim var kızın. Biran Damla Yılmaz da soyadı. Teşekkürler ve bu, bu kadardı.
Bu çok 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 eski bir video.
Ata Demirer mi ortadaki?
Var mı sorun? Hemen alalım.
Ee, kız arkadaşı olup olmadığını merak ediyorum.
Heh, bak ne kadar güzel damardan bir soru.
Ya Esra inanmıyor musun sordun ha?
Ben Ata Demirer'i çok seviyorum ya.
Hayır yoksa yani?
Verecek mi? Tövbe tövbe.
Unuttu ya canlı yayında olduğunu.
Hayır yoksa yani?
Verecek mi? Tövbe tövbe.
Biraz şey, <laughs> doğaçlamanın kurbanı olmuş.
Evet.
Kalbini kalbini.
Nasıl toparlasam diye düşünüyorum orada da.
Toparlayamadım.
Bu arada zamanın en büyük gaflarından bu. Günlerce, haftalarca konuşuldu yani.
Abi abi oo, bir de düşün o zaman da o kadar sos, o kadar sos, o kadar da sosyal medya yok.
Yok. Evet. Ona rağmen-
Haberlerde falan mı ne gördük biz herhalde?
Evet.
Televole melevole oralarda yani. Sosyal medyada düşünsene bunun yani şu an düştüğünü.
Evet.
Evet.
Şimdi gülünmesi de ayıp buna. Nasıl?
O bir, bir anlık orada bir durup bakış var ya arkaya.
Sinirlenir miydin?
Beyaz yerinde olsam da sinirlenirdim yani programda ne de, ne yapıyorsun yani benim beni arayan programıma katılan seyircime. Telefonda olsam da sinirlenirdim. Sağ solda Asuman Krause galiba solundaki.
Aha. O, o da olsam o da sinirlenir.
O- o ona Herkese sinirlenirim.
Televizyonda
Bu arada
Her türlü sinirleniyorum ben.
Sinirlenirdin yani.
Benden kalsın.
Esra'nın çağrısına uyalım mı?
Kalsın diyorum ben.
Peki ben de almayayım.
Hadi be.
Bu arada sıcak sıcak çaylarımız da geldi yayında. Bu arada sıcak sıcak çaylarımız da geldi yayında.
Bakışlara bak.
Kameramanın önünden geçmesi.
Arkadaşımız haberdar değil. Bizim stüdyomuz, siz de davetlimişsiniz. Arkadaşımız da öyle. Şimdi kısa bir ara vereceğiz. Az sonra yeniden karşınızda
Dövmeye gidiyorlar.
Bir toparladı.
Bayağı aşırı
Adam bu arada harbi helal olsun mükemmel toparladı la.
tatlı profesyonel bir şekilde.
Komik bir olay bu arada.
Sakın ses açık deme.
Bundan ne olacak?
Sakın.
İş G G falan olmaz. Herkes gülüp geçmiştir oğlum.
Şey diyormuş senin yapacağın
Evet evet çok korktum ondan.
Yok normal çay getiriyor.
Gülmüşler.
Çok korktum.
Bir yayın kazası.
Kovdu adam kovdu?
Tamam okey güzel. İyi gidiyoruz gayet iyi.
Nasıl kovdu Babali? Dur D C'yi açayım Babali ya. Alo.
Alo.
Selamünaleyküm abi, ne yapıyorsun?
Bir dakika dur. Ha, ne? Ne dedin? Ha, şimdi söyle.
Ne yapıyorsun abi?
İyi, sen ne yapıyorsun? Sesin gidiyor gidiyor bir şey oluyor da.
Abi.
Ha, yayın yok.
Ne gidiyor mu şu an sesim? Net mi?
Ki, kesiliyor başı sonu. Niye öyle?
Allah Allah. Şu an kesiliyor mu?
Ha, şu an süper. Şu an süper.
Tamam, şu an düzelmiş olması lazım. Yakınlaştırdım biraz mikrofonu.
Ya oradaki cümlesinden ben öyle algıladım. Siz de misafirimizsiniz, siz de konuğumuzsunuz, o da konuğumuz. Hani konuk ne yapar? Gelir, bir süre sonra gider.
<laughs>
Misafirsin yani. Hep orada kalmazsın ya.
Be- Gülüp geçmişlerdir ya.
Ben ko öyle.
Bence çok takmamışlardır.
Hı.
Takmışlar mıdır sence? Çok bilmiyorum öyle ortamları ben yani.
Bence kovuldu.
Kovulmuş da olabilir gerçi, bilemem.
Baba bu çok meşhur.
Devam ediyor hanımlar beyler. Almanya, Avusturya, Fransa, İsviçre, Belçika, Türkiye. Nerede olduğunuz önemli değil. Araya bağlansın. Alo.
Alo.
Nedir cevap?
Başı. Başı.
Efendim telefon numaranız belli. Benden söylemesi Star T V'desiniz. Yarın öbür gün başınız ağrıyabilir. Anladınız siz.
Adamın hiç umurunda değil bence.
<laughs> En çok sonra anladım ben.
Umursadığını düşünmüyorum tabii.
Bir şey. Yani onlara karşı bizim daha vefalı olmamız gerekiyor. Of.
Ya bu canlı yayın kazaları çok
Bütün her şey devriliyor evde.
Bir de duyar yaparken devriliyor ya.
Evet, nakliye yayın masası gibi. <laughs> Çok komik.
Aileler taleplerini bir kez daha iletme fırsatı bulurken şehitler için mevlid okutuldu.
Bir anda ağlayan herif mi?
Oğlum şu haberleri düzgün yaz lan.
Aa.
Şehitler için mevlid okutuldu. Oğlum şu haberleri düzgün yaz lan.
Aa, oo.
Bir şey diyeceğim.
Efendim abi.
Bilmiyorum, belki arkadaşındır, tanıdığın birileridir de. Bu bu programdaki tek sevdiğim kişi o iki abla abi kardeş değil mi onlar? Kız küçük.
Abla kardeş onlar. Ha evet.
Abi, kardeş.
Abla, Abi, ha, abi kardeş.
Aha. O, onlar samimi geliyor bana ama mesela az önce yani madem böyle bir video izliyorsunuz bir fikir sahibi olmalarını bekliyorum artık. Hani şu seviyeye geldik de belki o olmaması tutuyordu. Tutuyordur. Asmongold'u görüyor. Yok ya hype için yapmış diyor. Hani yayını kapatmış, yanlışlıkla burnunu karıştırmış ya.
Aha, aha.
Ameliyat yapıyor hani. O herif bu kanaldan daha ünlü amına koyayım. Yani
O adam çok, ben mesela tanımıyorum da bir yorum yapmadım da. Çok mu ünlü biri o abi?
Tabii canım, bunlardan ünlü, bizden hepimizden ünlü bir adam globalde yani. Gidip de o adama reklam için böyle bir şey yapmış demesi saçma yani.
Chat'te de yazdılar zaten. İşte aslında arka planda o bilgiyi vermeleri lazım onlara da. Hakim değillerse o bilginin verilmesi lazım aslında.
Ya da o anda söyleyeceksin, o anki tepkiyi de alacaksın.
Heh.
O adam onun öyle yapmaz diyecek oradaki sunucu bence.
ya da öyle olacak, aynen. Doğru doğru. O dediğinde doğrusun bu arada. Arka araştırma yapmaları lazım.
Şu haberleri düzgün yaz lan.
Aa, oo. Şahane ya, şahane ya.
Oğlum şu haberleri düzgün yaz lan.
Dolar harbi iki lira la.
Çok iyi. Çok iyi.
Son videomuz.
Ha, bunu Geri al mı diyor, ne
Etkilediği her bireyi büyük ve güçlü Türkiye davasına kazandırmak için çok büyük çalışmamız. Ama geri al. Geri al.
Oh.
Ama geri al. Geri al.
Burak <laughs> emin misin?
Ağzıyla bir de şöyle yapıyor.
Orada o anda fark ediyor, anladın mı?
Tek görevi AK Parti'ye
olan?
Ya
Aynı şekilde devam ediyor.
ve şahsıma
Geç şuraya amına. Alacakları içeri ama.
Geçiyorum abi geçiyorum.
olan
O bakış o kadar çok şey anlatıyor ki ya.
Hangisi?
Orada kovuldu çocuk mesela yani.
Evet evet.
Cumhurbaşkanısın.
Kovulmamıştır bu arada, çocuğun bir suçu yok ki ya.
Böyle bir şeyin yaşanması çok büyük aksilik. Neyse zaten canlı yayınlarda artık canlı olmadığını anladığımız için sıkıntı yok.
Biliyoruz balıkçısı hoş geldin.
Evet hocam, genel olarak canlı yayın kazalarını nasıl bulduk efendim?
Oğuz haberi çıkardı.
Olabiliyor böyle şeyler. Kusursuz değil biz hiçbirimiz. Hatalar, ufak tefek şeyler olabiliyor.
Aşırı iyi bir videoydu. Çok güldüm bugün.
Güzel videoymuş, ellerine sağlık. Tek gerçek budur, o ne la Tuna? Ondan sonra oyuna geçecek direkt.
Ne güzel, köyler sağırlar birbirlerini ağırlar modunda ilerliyoruz. Burhan Bey, çok az Fransızca bir şey söyler misiniz bize? Biraz daha uzun olsun ama çok az değil. Biraz daha uzun. İyi akşamlar. Tamam, teşekkür ediyoruz. Bu Fransızca çok acayip bir şeydir. Neden? Dinlemesi çok keyifli geliyor. Adam ise küfür etse şiir okuyor.
Evet giriyoruz mu Baboli?